Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de sayısız salatü selamlar ederiz. Sizlere de bereketli, feyizli bir mesnevi akşamı dileriz. Tu megumara bedan şehbar nist, va keriman kârha düşvar nist. Sakın ola bizim için o sultanların huzuruna varmaya izin yoktur demeyesin. Bilesin ki keremli insan aynı işi tutmakta, aynı işte ortaklık etmekte hiçbir sakınca, darlık, zorluk yoktur. Evet, bu şekilde genel mesnevi başlayışında adet olduğu üzere biz de böyle başlamış olalım. Konumuz daha çok tabi oraya geçti. Oradan Mutezile'nin akıl anlayışıyla Ehli sünnetin akıl anlayışı arasındaki farkı beyan etmek ve bu farkı beyan ederken de Ehli sünnetin akıl anlayışının nasıl doğru olduğunu herkesin nazarında göstermeye çalışmakla alakalı bir bölüm Hasta mısın diye soruyordular. Sonunda adam hasta olduğunu varsaydı. Hatta kendinde çocukların söylediği doğrultuda neler bulmaya, o bölümden inşallah okumaya çalışalım. Öğretmenin vehimle hastalanması. Orayı yapmamıştık herhalde. Yani
bin beş yüz yetmiş altıda kaldı.
kaç?
bin beş yüz yetmiş altı.
yetmiş altı mı? Tamam. Öğretmenin yatağa düşmesi ve hastalık vehmiyle inlemesi. Emareleri görmeyip sakladığını, bile bile sakladığını ve evde bir şekilde birileriyle buluşmak istediği için sakladığını ifade etmeye başlıyor. Yani suizanına düşüyor. Suizanla değil, kendi evinde çocuğuyla alakalı kimler varsa, çoluk çocuğuyla alakalı suizanına düştüğünü söylüyor. Dolayısıyla şey